Merhaba sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar. Temmuz ayı burç yorumlarına hoş geldiniz. Bakalım Temmuz ayında boğaları aşk, iş, sağlık, kariyer ve aile, evlilik konularında neler bekliyor bir göz atalım. Sevgili boğalar, pek çok alanda ihtiyaç duyduğunuz desteği ve ilgiyi Temmuz ayında bol bol bulacaksınız. Ailenizden, partnerinizden ya da dostlarınızdan büyük bir destek, ilgi ve alaka göreceksiniz. Yeni bir alana girmek, iş değiştirmek ya da eğitim hayatınızda yapacağınız radikal değişimlerde bu desteği gerçekten ihtiyacınız olduğunu siz de fark edeceksiniz. Ayın ortalarına doğru hassasiyetiniz ve duygusallığınız adeta zirveye çıkacak. Ama yalnız hissetmeyecek ve ay boyu adeta sevdikleriniz tarafından sarılıp sarmalanacaksınız. Düşüncelerinizi sistemli bir şekilde yaşama geçirmeniz sayesinde hedeflerinize istediğiniz gibi ulaşacaksınız sevgili boğalar. Paranın gücüne inanıyorsunuz. Venüs'ten alacağınız olumlu etkiler de sizi hoş ve zarif yapacak. Düşüncelerinizde ısrarcı davranmanız ve çevreyle ilişkilerinizi olumlu bir şekilde kullanma yeteneğiniz sayesinde amaçladığınız yolda işleriniz kolaylaşacak. Bu dönemde iç sesinizi dinlemeli, özellikle para kazanma ve harcama konusunda dengeyi kurmaya çalışmalısınız. Bütçenizi yeniden gözden geçirin. Duygularınızın sizin yönlendireceği konuları da iyi seçmelisiniz. Tercihleriniz konusunda iyi düşünmelisiniz. Kariyerinizle ilgili şartları gözden geçireceksiniz. Yeni durum değerlendirmeleriniz gündeme gelebilir Temmuz ayı içerisinde. Kararlı ve yardımsever duygularınız sizi çevrenizde sevilen bir kişi yapacaktır. Birçok arkadaşınızın sorunlarını çözecek ve onlara yardımcı olacaksınız. Venüs ay boyunca aile ve sosyal yaşamınıza önem vermenizi sağlayacak. Temmuz ayında risk almamaya ve temkinli olmaya dikkat etmelisiniz sevgili boğalar. Evet sevgili boğalar, Merkür'ü bu ay epey hızlı görüyoruz. 3 farklı burçta transit yapacak. 11 Temmuz'a kadar olan dönemde Merkür İkizler Burcu'nda, 11 Haziran'da Yengeç Burcu'na geçecek. 11 Haziran'a kadar sizin ikinci evinizde olacak. Haziran ayında retrosunu yaşamıştık Merkür'ün. Temmuz'da da artık dünyadan baktığımızda ileri hareketlerine normal seyrinde göreceğiz Merkür'ü. Ayrıca yöneticisi olduğu dolayısıyla da güçlü çalıştığı İkizler Burcu'nda, bu da çok güzel. İkinci evinizde hızlı bir Merkür.
Parasal konularda bir hareketlilik getirebilir bu durum size. İkizler transiti olduğu için özellikle internet üzerinden yapılan işler, dijital alanlar, sosyal medya, e-ticaret konularında yenilikleriniz olabilir sevgili boğalar. Fikirleriniz, planlarınız, başlangıçlarınız olabilir. Bütçenizi daha iyi yönetmek için kayıt tutmak isteyebilirsiniz. Harcamalarınızı da daha iyi kontrol etmek isteyebilirsiniz. 11 Temmuz'da Yengeç Burcu'na ve 3. evinize geliyor demiştim az önce. Yakın akrabalarla, aile içinde kardeşlerinizle konularınız olabilir. Onlarla haberleşmeleriniz artabilir. Özellikle ev, emlak konularında, memleketinizden arsa, arazi, tarla gibi alım satım konularında ailenizdeki mülklerle ilgili konular gündeminize gelebilir. Kardeşlerinizle, anne ve babanızla ihtiyaçlarını konuşabilirsiniz ayrıca. Kararlarınız olabilir, başlattığınız yeni şeyler olabilir. Güneş 22 Temmuz'a kadar Yengeç Burcu'nda ve sizin 3. evinizde. Hayatınızda iletişimlerin, haberleşmelerin artacağı, kardeşlerinizle, yakın akrabalarınızla daha fazla diyalog kurabileceğiniz, yakın çevreniz içinde hareketlilik yaşayacağınız bir dönemdesiniz. 22 Temmuz'da da Aslan Burcu'na ve sizin 4. evinize geçiyor Güneş. Evinizde, yuvanızla, ailenizle ilgili konular olabilir bu süreçte. Aslan Burcu bebekleri, çocukları, gençleri simgelediğinden özellikle aile içinde çocuklarınızla ilgili konular gündeminize gelebilir. Çocuk sahibi olmak isteyenler için de şanslı bir güneş geçişi sevgili boğalar. Yetişkin yaşta çocukları olanlar için de ayrı eve çıkma, evden ayrılma niyetleri, planları gündeme gelebilir. Çocukları evlilik hazırlığında olanlar olabilir içinizde, evi hazırlama, eşya yerleştirme gibi hareketlilikler olabilir yaşamınızda sevgili boğalar. 28 Temmuz'da yeni bir Merkür transiti daha başlıyor Aslan Burcu'na ve sizin 4. evinize Merkür geliyor. Yaşam alanınız, aileniz, eviniz, düzeniniz olacak bu süreçte odak olarak sizde. Ailenizle birlikte daha çok eğleneceğiniz bir zaman dilimine giriyorsunuz. Tatile çıkabilirsiniz. Birlikte daha çok şeyler yapabilirsiniz. Güzel gezileriniz olabilir, şehrin içinde veya dışında. Çocukları olanlar için onlarla ilgili yeni güzel fikirlerin, planların olabileceği bir dönem bu. Çocuklarınızın eğitimi, hayatı varsa sınavlar, başvurular, mülakatlar, kurs kayıtları gibi şeyler gündeminizi meşgul edebilir bu süreçte.
Evinizde güzel değişimler yapabileceğiniz bir zamandasınız. Yeni keyif alanları oluşturabilirsiniz kendinize. Dekoratif değişikliklerle yaşam alanlarınızı daha renkli, daha eğlenceli hale getirebilirsiniz. Aile içindeki huzurunuz, uyumunuz, bağınız, birliğiniz açısından da güzel bir dönem. 22 Temmuz'da da Başak Burcu'na geçiyor ve Venüs sizin hangi evinizde? Önceki 4. evinizdeydi. 5. evinize geliyor. Bu ev konularını da ayrı bir videoda anlatacağım. 5. ev hobilerle, Başak Burcu ise el becerisi isteyen alanlarla ilgilidir. Venüs buradan geçerken hayatınıza yeni, eğlenceli meşguliyetler dahil edebilir. Yeni hobiler ekleyebilirsiniz hayatınıza. Yeteneklerinizi daha görünür hale getirebilirsiniz. Yaptıklarınızı, yapabildiklerinizi göstermek isteyebilirsiniz. Günlük yaşamınız içinde daha çok keyif alacağınız, daha çok eğleneceğiniz bir zaman sevgili boğalar. Başak transiti olduğu için temizlikler yapabilirsiniz. Biliyorsunuz Başak Burcu çok temizliğe dikkat eden burçtur. Eviniz varsa ofisinizi ya da çalışma alanınızı keyifle yeniden düzenleyebilirsiniz. Günlük yaşamınız içinde çok keyif alacağınız, daha çok eğleneceğiniz bir zaman. Başak transiti olduğu için de temizlikler yapabilirsiniz dedik. Mars 29 Temmuz'a kadar Aslan Burcu'nda. Yani neredeyse ayın tamamı burada. Dördüncü evinizde bir Mars. Ev içinde yapmak istedikleriniz var sanırım. Mars'ın bulunduğu alan enerjinizi nereye harcadığınızı gösterir. Mars'ın olduğu yer sizin efor alanınızdır sevgili boğalar. Ev içinde değiştirmek, düzenlemek daha konforlu, daha keyifli, hatta belki daha gösterişli hale getirmek istediğiniz şeyler varsa aklınızda bunları gerçekleştirebilirsiniz. Bunu Aslan transitinde yapabilirsiniz. Mars ay sonunda 29 Temmuz'da Başak Burcu'na geçiyor ve sizin 5. evinize denk geliyor. Bu da spor, sanat, eğlenceler, keyifler, etkinlikler, yetenekler, yaratıcılık isteyen işler, çocuklar, bebekler bu evin konuları arasında. Mars ise başlangıçları simgeler sevgili boğa arkadaşlarım.
Neye başlayabilirsiniz? Spora başlayabilirsiniz. Başak'ta düzen temizlik demektir demiştik az önce. Spor güncel durumlarda ara ara zaman ayırdığınız bir şeyse eğer bunu bir düzene oturtabilirsiniz Başak'ın sayesinde. Daha planlı, programlı, daha istikrarlı şekilde spor yapabilirsiniz. Sağlıklı bir yaşam düzenine geçmek isteyebilirsiniz. Beslenmenizde de değişikliğe gidebilirsiniz sevgili boğalar. Sanatta başlangıçlarınız olabilir. İlgilendiğiniz ya da daha ötesinde yolunu yürüdüğünüz bir sanat dalı varsa ya da yapmak istediğiniz uzun süredir aklınızda olan, hayalinizde olan bunu gerçekleştirmek için girişimlerde bulabilirsiniz. Beşinci evin temaları arasında ne var? Çocuklar da var. Başak Burcu ise çalışmakla, üretmekle ilgili bir burçtu. Yetişkin yaşta çocuklarınız varsa iş konuları hareketlenebilir. Çalışmaya başlayabilirler. Onlar için iş fırsatları doğabilir. İşlerinde değişimler, yenilikler olabilir. Yaşam bileşenleriniz içinde bir şeyleri daha düzenli, daha derli toplu, daha temiz, daha programlı bir şekle dönüştüreceğiniz verimli bir dönem Temmuz ayı sizler için sevgili boğalar. Temmuz'daki ay döngülerine bakarsak biliyorsunuz dolunay ve yeni ayları ayrı bir videoda anlatıyorum. Kısaca bahsedeyim burada. Yengeç burcunda 10 Temmuz'da yeni ay olacak. Ve sizin 3. evinizde gerçekleşecek olan bir yeni ay bu. Neptün'den uyumlu açıları var. Akrabalarınızla, aile içinde kardeşlerinizle sorunlar, anlaşamadığınız konular, ortak karar alamadığınız durumlar varsa bu yeni ayın yakınındaki, öncesinde veya sonrasındaki günlerde bu konuları çözebilirsiniz. Beklemede kalmış olan konuları da bu konularda da yardım alabilirsiniz. Adım atabilirsiniz. Evinizle, anne baba ile ilgili aile içi düzen gerektiren konularda da başlangıçlar yapabilirsiniz. Eğer anne babanızın bakıma, sağlık problemi varsa, evde onlara günlük işlerinde destek verecek bir yardımcıya ihtiyacı varsa, böyle konularda da yeni başlangıçlar, ataklar olabilir. Sağlık sorunları varsa bir şifaya niyet ediyor. Eğer sizin değil, anne babanızın. Bu yeni ayla birlikte şifalanacaklar İnşallah. Neptün'ün uyumlu açıları da iyileşmeyi simgeler. Bu yüzden onlara da ferahlıklar dilerim sevgili boğa kardeşlerim.
24 Temmuz'da da Kova burcunda dolunayımız var. Bu da sizin kaçıncı evinizde gerçekleşiyor? Bakıyoruz haritaya, 10. evinizde bir dolunay. Bu da işinizde yönetimle ilgili bir konu, yeni bir kural, yeni bir uygulama gündeme getirebilir. Otoriteyi temsil eden kişilerle ilgili belirsizlikte olan konular varsa bunlar sonuçlanabilir. Bir değişim de yaşanabilir. Yöneticilerinizden ayrılanlar olabilir, görev yeri, birimi, değişenler olabilir. Dolunayın yakınlarındaki günlerde iş ortamında yönetilmesi gereken krizli bir durum doğabilir. Aman dikkat sevgili boğalar. Strese kapılmadan çözüme odaklanın. Bunun dolunay enerjisi olduğunu kendinize hatırlatın ve geçici olduğunu hatırlatın. Bir şekilde geride kalacaktır. O yüzden işinizle ilgili ani, fevri, üzerinde yeterince düşünülmemiş kararlardan uzak durmanızı önereceğim size ayrıca. Evet sevgili boğalar. Evet sevgili boğalar. Boğa varlığıyla dünyaya renk ve zenginlik katan umudun burcudur. Boğasız bir burçlar çemberi düşünülemez. Sabırlı, sorumluluk sahibi boğa burçları içinde en insancıl ve en sıcakkanlı olanıdır. Boğa insanı ruhsal varlığına olduğu kadar maddesel varlığa da bağlıdır. Aşkın yıldızı olan Venüs tarafından yönetilir. Gezegenin etkisiyle onun sanatsal başarılarından çok sanat eserlerinin hem maddi hem manevi değerlerini tahmin ve takdir edebilme gücü görülür. Boğa burcu erkeği romantik bir yapıya sahip, partnerine küçük sürprizler yapmayı sever ve karşı taraftan da aynı tutumu beklerler. Gerçek aşkın var olduğuna inanırlar ve onu aramaktan vazgeçmezler. Aşırı kıskanç olmalarıyla bilinen boğa burcu erkekleriyle birlikte olan kadının en yakını olmak ister ve sevgisini, şefkatini paylaşmayı sevmezler. Yeni tanıştığı kadınları hemen hayatına almaz ve biraz daha tanıyıp güvendikten sonra ilişkiye başlarlar. Boğa burcunun aşk hayatı eğlencelidir. Yeni yerler görmeyi, eğlenceli zaman geçirmeyi severler. Sevecen ve duyarlı oldukları için sevdikleri kadınların fikirlerine her zaman saygı duyarlar. Son derece sadık ve güvenilirlerdir. Zaman zaman ısrarcı olsalar da bunu karşısındaki kadını korumak için yaparlar. Ve dediğim dedik kadınlardan da kesinlikle hoşlanmazlar. Boğa burcunun Boğa burcu erkeğini istemiştin. Bir takipçim istemişti. Onu da kısaca bahsettim. Evet, burç yorumlarımız Temmuz ayı bu kadardı. Abone olmadıysanız abone olursanız ve bana destek için beğeni de atarsanız videoma çok memnun olurum. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.